Arkadaşlar bugün sizin için hazırlamış olduğum bir tane soru var. Ben çözdüm, sizin de çözmenizi istedim ve anlatacağım. Tablo tutulan takımlar. Beşiktaş 6, Fenerbahçe 10, Galatasaray 12. Sivasspor ise 10 kişi, yani 10 öğrenci tarafından tutuluyormuş. Öğrenci tarafından. Evet. Sınıfta kaç öğrenci vardır? Hadi bakalım o zaman. A 38, B 40, C 42. İlk önce nasıl yaptığımı anlatayım. 10 ile 6'yı topladım. 16 etti. 16 ile 12'yi topladım. 28 etti. 28 ile 10'u topladım. 38 etti. Böylece sonucu bulmuş oldum. Demek ki sonucumuz A 38. Bugünkü videomuz bu kadar. Eğer böyle tarz videoların devamına gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı ve beğendiyseniz beğendiğim tuşuna, beğenmediyseniz beğenmedim tuşuna basabilirsiniz. Çünkü o benim için çok önemli. Bu arada yorum yazmayı da unutmayın ve abone olmayı da tabii ki de. Onu söylemeyi unutuyordum. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz.